Sayfa 41'de bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda aşağıdaki toplama ve çıkarma işlemlerinin tahmini sonucu en yakın yüzlüğe yuvarlanarak bulunacaktır. Buna göre hangi işlemlerin sonucu tahmini sonucundan daha küçüktür denelim. Biri yapalım. Önce gerçek sonucu bulalım. 2354 ile sayımızı yanlış yazdık. Düzeltelim. 2354 ile 548'i topladığımızda gerçek sonucu yapıyoruz. 4, 8 daha 12, 5, 4 daha 9 elde 1, 10 oldu. Yine elde 1. 5, 3 daha 8 elde 1, 9. 2902 oldu. Şimdi sayıları en yakın yüzdeye yuvarladığımızda onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağı 5 ile 4. Bunu bir artırmam lazım 5 olduğu için 2400 oldu. Şunu da aynen bırakacağım. 500 oldu. Topladığımızda 0, 0, 9, 2 oldu. Bize hangi işlemlerin sonucu tahmini sonucundan daha küçüktür denilmiş. Burada işlemin sonucu tahmini sonuçtan daha büyük. Biri almayacağız. 2'ye bakalım. Toplama işlemini yaparsam 4376 bir de 2892 topladığımızda 8, 16 elde 1, 11, 12 elde 1, 4, 2 daha 6, 7 oldu. Bunu en yakın yüzdeye yuvarladığımızda onlar basamağı burada 7, burada 9. Onlar basamağı 5'ten büyük olduğundan ikisinde de 1 artırmam lazım. 4400 olacaktır. Bunu da 1 artırırsam 2900 olacaktır. Topladığımızda 0, 0, 13 elde 1, 7300 oldu. Burada işlemin sonucu tahmin sonuçtan küçük, 2'yi alacağız. Üçüncü işleme bakalım. Üçüncü işlemde 1293, 1293'ten çıkarma işlemi 328'i çıkaracağız. Çıkarma işlemini yaptığımda 3'ten 8 çıkmaz. 10 kalsak 13'ten 8 5 oldu. Burada 8 kalmış. 8'den 2 çıkardığımda 6. 2'den 9 çıkmaz. 10 kalsam 12'den 9. Pardon 12'den 3 9 oldu. 965. Sayıları en yakın yüzdeye yuvarladığımda onlar basamağına baktığımızda 9. Bunu 1 artırmam lazım. 1300 olacak. Burada da aynen bırakacağız. 300. Çıkarma işlemini yaparsam tahmini sonucumuz 1000 oldu. Gerçek sonuç tahmini sonuçtan küçük. 3'ü de almamız lazım. Dördüncü işleme geldik. Dördüncü işlem çıkarma işlemini 9232'den 4367'yi çıkaracağız. Öncelikle gerçek işlem sonucunu bulalım. 2'den 7 çıkmaz. 10 kalsam 12'den 7 5. Burada 2 kalmıştı. 2'den 6 çıkmaz. 10 kalsam 12'den 6 6 oldu. Burada yine 10'luk aldığımızdan 1 kaldı. 11'den 3 çıkardığımızda 8. 10'luk aldığımızda şurası 8 olmuş. 8'den 4 çıkardım. 4865 oldu. Sayılarımızı en yakın yüzdeye yuvarlayacağız. En yakın yüzdeye yuvarladığımda onlar basamağına bakıyorduk. Onlar basamağı 3, yüzler basamağını değiştirmeyeceğim. 9200 oldu. Onlar basamağı 6, yüzler basamağını 1 artıracağım. 4400 oldu. Çıkarma işlemini yaptığımızda 0, 0, 8, burada 8 kalmıştı. 4800 olacaktı. Gerçek işlem sonucu tahmini sonuçtan büyük. Bunu almayacağız. Hangi işlemlerin sonucu tahmini sonuçtan daha küçük? 2 ile 3. Cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Selin 18.426 14.002 yıldız 5 işleminin sonucunu tahmin ederken doğal sayıları en yakın yüzde yuvarlayarak toplamı 32.700 bulmuştur. Selin'in yıldız sembolü yerine hangi rakamları yazabileceğini bulunuz denir. İşlemimizi buraya yazalım. 18.426 14.000 burası 2, şu rakam bilmiyoruz. Yıldız şurası 5. Topladığımızda tahmini sonuç, buraya tahmini sonuç diyelim. Tahmini sonucumuz 32.700 bulunmuş. Sayıları en yakın yüzdeye yuvarlamışız. En yakın yüzdeye yuvarladığımızda onlar basamağına bakıyorduk. Bunu en yakın yüzdeye yuvarladığımızda 2 5'ten küçük, yüzler basamağını değiştirmiyorum. 18.400 oldu. Şuradaki sayıyı bilmiyorum yuvarlanmış halini. Tahmini sonucumuz da 32.700. Şimdi bunu bulmak için 32.700'den 18.400'ü çıkarsak 18.400'ü çıkardığımızda 0, 0, 3, 10 kalsam 4, burası 14.300. İçinde yıldızın bulunduğu sayımızın yuvarlanmış hali 14.300. Şimdi bu sayıyı yuvarladığımızda onlar basamağına bakıp bu şekilde yuvarlıyoruz. Baktığımızda yüzler basamağı 1 artmış. Yüzler basamağı 1 artmışsa sayıyı buraya yazalım. 14.002 yıldız 5. En yakın yüzdeye yuvarladığımızda 14.300 olmuş. Şuradan şuraya geldik. İşlemin devamı. Bu 1 artmışsa onlar basamağındaki rakamın 5 ve 5'ten büyük olması lazım. Yani yıldız 5 olabilir, 6 olabilir, 7 olabilir, 8 olabilir, 9 olabilir. Burada 5 yazdığımda bunu 1 artıracağız. 6 yazsam 1 artıracağız. 7, 8, 9 yazsam 1 artıracağım. Ama 5'ten küçük bir sayı mesela 4 yazdım. Aynen bırakacağım. Aynen bıraktığımda işlemin sonucu böyle çıkmayacaktır. 3 yazdığımda 14.200 olacaktır. Çıkan işlemin sonucu, pardon, topladığımızda işlemin sonucu bu çıkmayacaktır. Onun için yıldız yerine 5, 6 şu şekilde işaretleyelim. 6, 7, 8, 9 rakamlarından biri gelmeli. En yakın yüzdeye yuvarlanmış hali 6300 olan en büyük doğal sayı ile en yakın onluğa yuvarlanmış hali 1370 olan en büyük doğal sayının farkını bulun. Bir sayı yuvarladık. 6300 oldu. En yakın yüzdeye yuvarladığımızda 6300 olmuşsa bu sayımızın en büyük hali şurası 6, şurası 3 değişmeyecek. Sonrasında gelebilecek en büyük rakam 4 olmalı. Buraya da 9 yazabilir. O zaman en yakın yüzdeye yuvarlandığında 6300 olan en büyük sayımız 6349 olacak. Şimdi en yakın 10'la yuvarlandığında 1370 olan sayımız da onlar basamağı değişmesin. En büyük doğal sayı yazacağım. Onlar basamağı değişmezse 1370'li bir sayı olacak. Şimdi birler basamağındaki rakama bakıyoruz yuvarlarken. 5'e 5'ten büyükse burayı 1 artıracağız. O zaman 5'ten küçük en büyük rakamı yazmamız lazım. 4 yazarsam en yakın 10'la yuvarlandığında 1370 olan en büyük sayımız da 1374 olacak. Bunu da 1374 bulduk. Bu sayıların farkı isteniliyor biz. 6349'dan 1374'ü çıkarmamız lazım. Çıkarma işlemini yaptığımda 9'dan 4 çıkardım, 5 oldu. 4'ten 7 çıkmaz, 10 kalsam 14'ten 7 çıkardığımızda 7. Burada 2 kaldı. 10 kalsam 12'den 3 çıkardık 9. Burada 5, 5'ten 1 çıkardığımda 4975 olacaktır işlemimizin sonucu. 3471 6046 işlemindeki toplanan sayıları Çınar en yakın 10'la, Demir ise en yakın yüzdeye yuvarlayarak sonucu tahmin etmiştir. Çınar ve Demir'in tahminleri ile işlem sonucunu karşılaştırınız. En yakın tahmini kimin yaptığını söyleyiniz. Öncelikle işlemin gerçek sonucunu bulalım. 3471 ile 6046'yı topladığımızda 6 1 daha 7, 7 4 daha 11 elde 1, 4 0 daha 4 elde 1 5 oldu. 6 3 daha 9517 olacaktır. Gerçek sonuç. Gerçek sonuç diyelim buna. Çınar sayıları en yakın onluğa yuvarlıyordu. Şurada sayıları en yakın onluğa yuvarlayalım. En yakın onluğa yuvarladığımda birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağı 1, onlar basamağı değişmeyecektir. Şuraya Çınar diyelim. Çınar'ın yaptığı işlem 3470 oldu. Şurada da birler basamağı 6, onlar basamağını 1 artırmam lazım. 6050 olacaktır. Topladığımızda 0, 12 elde 1, 4 0 daha 4 elde 1 5 oldu. 6 3 daha 9, 9520 oldu. Demir de sayıları en yakın yüzdeye yuvarlayacaktı. En yakın yüzdeye yuvarladığımızda onlar basamağına bakıyorduk. Onlar basamağı 5'ten büyükse yüzler basamağını 1 artıracağız. Burada 1 artırırsam 3500 olacaktır. Onlar basamağı 7 olduğu için burada 4 yüzler basamağına karışmıyoruz, değiştirmiyoruz. 6000 topladığımızda Demir'in bulduğu sonuç 0, 0, 5, 9, 9500 oldu. En yakın tahmini kimin yaptığına bakacağız. 9517'den 9520'yi karşılaştırdığımızda şimdi Çınar diyelim. 9520'den 9517'yi çıkarsak aradaki fark 3 olacaktır. Diğerinde 9500 Demir'in yaptığı işlemde de 9517'den 9500 çıkardığımızda aradaki fark 17. O zaman Çınar'ın tahmini gerçek sonuca daha yakındır diyeceğiz. Gerçek sonuca daha yakındır. Verilen 22.486 doğal sayısının en yakın yüzde yuvarlanmış hali daire sembolü ile en yakın onluğa yuvarlanmış hali üçgen sembolü ile temsil edilmektedir. Buna göre daire eksi üçgen işleminin sonucunu bulunuz denilmiş. Daire 22.486'yı en yakın yüzdeye yuvarlayacağız. En yakın yüzdeye yuvarladığımızda onlar basamağına bakacağız. 5'ten büyük olduğu için 1 artırırsam 22.000 burası 5 olacak. 0 0 22.500 olacak. Aynı sayıyı üçgeni bulmak için en yakın onluğa yuvarlayacağız. 22.486'yı En yakın 10'la yuvarladığımda birler basamağına bakacağız. Onlar basamağını 1 artırmam lazım. Sayımız 22.490 olacaktır. Daireden üçgeni çıkardığımızda 22.500'den 22.490'ı çıkardığımızda 0, 1, buraları 0, aradaki farkımız 10 olacaktır. 36.327, 35.000 kare 62 çıkarma işleminde eksilen ve çıkan doğal sayı en yakın yüzde yuvarlanarak tahmini sonuç 500 bulunuyor. Buna göre kare sembolü yerine yazılacak rakam kaçtır denilmiş. Sayılarımızı yazalım. 36.327, sonrasında 35.000 kare, şurası 62. Bunları en yakın yüzdeye yuvarlayacağız. En yakın yüzdeye yuvarladığımda onlar basamağı 2, 6. Burası değişmeyecek. Bunu 1 artıracağım. 36.300 olacak. Aradaki farkımız 500. Şuranın 0, 0. Buradan 10'u kalmış büyük ihtimalle 13'ten şuranın da 8 olması lazım. Sonrasında burası 5, burası 3 olacak. Ya da 36.300'den 500'ü çıkardığımızda 500 buraya yazacağız. 0, 0, 10 kalsak 8, burası 5, 35.800 olacaktır. Bu yuvarladığımız sayının 35.800 olması için şurası 5, burası da 5, burası 6. En yakın yüzde yuvarladığımda sayının onlar basamağına bakıyorduk. Onlar basamağı 6. Bunu 1 artırmışım. 1 artırdığımda 8 olmuşsa karenin kaç olması lazım? Karenin yerine 7 gelmeli. Cevabımız 7 olacaktır. Bir üniversitenin bir yıldaki toplam öğrenci sayısı 6343'tür. Bu üniversiteye sonraki yılda 658 öğrenci daha kayıt yaptırmıştır. Buna göre öğrenci sayılarını en yakın yüzde yuvarlayarak toplam öğrenci sayısını tahmin ediniz. Tahmininizi işlem sonucuyla karşılaştırınız denilir. Birinci yıl öğrenci sayısı 6343. İkinci yıl bu öğrencilere fazladan 658 öğrenci daha gelmiş. 6343'e 658'i ekleyeceğiz. Şöyle toplama işlemini yapalım. İkinci yılda gelen öğrenci sayısını bulmak için 6343 ile 658 topladığımızda 3, 8 daha 11 elde 1, 5, 4 daha 9 elde 1, 10 oldu. Yine elde 1, 6, 3 daha 9 elde 1, 10 oldu. 7001 oldu. Şimdi toplam öğrenci sayısı birinci yıl 6343, ikinci yıl 7001. İki sayı topladığımızda 4, 4, 3, 13 olacaktır. Bu işlemimizin gerçek sonucu, yani gerçek öğrenci sayısı Öğrenci sayısı. Öğrenci sayılarını en yakın yüzdeye yuvarlayarak toplam öğrenci sayısını tahmin ediniz denildi. En yakın yüzdeye yuvarlayalım. Onlar basamağına bakacağız. 4, 0, onlar basamağı 5'ten küçük olduğundan yüzler basamağını değiştirmeyeceğim. 6300 oldu. Bu da 7000 oldu. Topladığımızda tahmini öğrenci sayımız 13.300 oldu. Şimdi gerçek sonuç ile tahmini sonucu karşılaştırdığımızda tahmini sonuç gerçek sonuçtan 300 pardon yok 44 eksiktir diyeceğiz. 44 eksiktir. 5. sınıf ders kitabında bulunan soruları cevapladık. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.